Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine Dog House Megaways'tayım arkadaşlar. altı bin liralık ufak bir kasayla geldim dostlar bugün. Ve Megaways'ta farm atacağım. Şöyle otuz ikilik bonustan hemen farm'a başlıyorum. Sizlere iyi seyirler, kendime bol şans diliyorum. Umarım keyifli ve kazançlı bir oyun geçiririz. Güzel güzel oyunlara girip arkadaşlar güzel çarpanlarla işi koparıp bitiririz. Bakalım köpekler neler yapacaksınız. Hep birlikte izleyip görelim. Hemen şöyle bir on tur daha yolladım. Güzel ara ödemeler de olur. Bizi hepsi tatmin eder. Yeter ki sen boş geçme oyunlarımızı. Arkadaşlar oynadığım sitelerin hepsi yorumlarda mevcut. Dilerseniz oradan ulaşabilirsiniz. Orada Telegram adresim de var arkadaşlar. Kasino Gerilim Pro Etkinlik Duyuru diye. Oraya da katılım sağlamayı unutmayın. Videolarıma beğeni, yorum atıp destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Benim için en önemli konu bu. Büyüyüp gelişmem sizlerin desteği sayesinde mümkün. Desteğinizi esirgemeyin lütfen. Bakalım bugün oyun yakalayabilecek miyiz arkadaşlar? Şöyle bir yirmi tur daha gelsin. Güzel güzel megaways'lar gösteriyor. Ama bunlar bize oyunlarda lazım tabii ki. Lan biraz düşüklerden şöyle on beş yirmilerden başlasaydık farma kesin oyuna girmiştik. Birazcık yüksek başladık. İyi, bin lira. Harika oldu. Al bir de oyuna. Yok mu bir beş bonus çakman şuraya? Evet, biraz daha yükselelim. dört bin iki yüzlük oyun arıyoruz. Gelecek abi, gelecek. Hadi. Ver bir yirmi tur daha.
Bayağı iyi. iki bin lira geldi arkadaşlar. Şu ara ödemelerin üzerine bir de oyun yakalasak. Evet, o kadar çevirdik. Hala bir oyuna giremedik maalesef. Acaba neyi bekliyorsun oyunu almak için? Şöyle dört bin sekiz yüz deneyelim o zaman. Tekrardan kasamı dört bin iki yüz ya da dört bin sekiz yüze getirirse oradan direkt bir satın alım yaparım arkadaşlar. Güzel bir ara ödeme çıkarsa. Haftaya farmlayarak başladık. Biraz da kötü gidiyoruz arkadaşlar. Ama yine de daha umutlarımız bitmedi. yedi yüz seksen iki. Bonus lazım abi. Bonus atmıyorsun ki hiç. Evet, kasada artık bin liradan aşağı düştüm düşeceğim diyor arkadaşlar. Oy, ara ödemenin güzelliğine bak arkadaşlar. Baba baba dur baba, ne yaptın sen öyle? Oyunun içinden geçtik arkadaşlar. Bu ara ödemenin üzerine durmaya gerek var mı? Bence yok arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Gayet güzel bir oyun geçirdik. Sıkıcı ama sonu güzel bir oyun geçirdik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ben de gidip hemen o ara, ara ödemeye tekrar bakacağım. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.